Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videoyu çekiş sebebimiz e, arkadaşlar topuğumdan rahatsızlığından dolayı İsmail Usta'nın yanından ayrıldık. Yani mecburi bir olay oldu arkadaşlar. Çünkü uzun süre topuğun üzerinde kalmamam gerekiyor. Ve bu yüzden e, şey yapıyorum. Yorumlarda çok bahsediliyor. İşte niye işi bıraktın, niye bırakıldım? Arkadaşlar ben kendi isteğimle sağlıksal nedenlerden işi bırakmak zorunda kaldık. Ve şu anda ufak ufak başladık arkadaşlar. Ee, arkadaşlarımızın dükkanlarında falan böyle ufak ufak çalışıyoruz arkadaşlar. Haliyle önümüzdeki e, mevsim değişimleri var arkadaşlar. Kış geliyor. Tavsiye, ticari araçlarda özellikle kışın lastik almayı düşünen arkadaşlar şimdiden e, lastiklerini almaya başlasın arkadaşlar. Öyle bir sektör ki arkadaşlar, kış başladığı zaman lastik fiyatları ikiye katlıyor. Ve mecbur almanız gereken lastikleri şu anda almazsanız iki kat para verip ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bazı şeyleri önceden görmek lazım arkadaşlar. Mesela yazın antifriz fiyatı ile kışın antifriz fiyatı çok farklı arkadaşlar. Lastik fiyatları öyle. Kışın yani bu elbise alırken gibi bir şey arkadaşlar. Bir mont alıyorsunuz. Yazın alırsanız o kışlık montu yarı fiyatını alıyorsunuz. Lastik, antifriz, aküde bile fark ediyor arkadaşlar. Lastikler mecbur kışlık ticari araçlarda mecbur alınacak. Şimdiden tavsiyem alın. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Sadece yorumlar şunun üzerine: niye işi bıraktın, niye işi bıraktın, niye işi bıraktın? Arkadaşlar topuk dikeni diye bir hastalığa yakalandık. Uzun süre ayakta durunca müthiş bir ağrı oluyor arkadaşlar. İğnelerimizi vurdurduk. Allah'ın izniyle akşam da evde fizik tedavimizi uyguluyoruz. Sahalara döneceğiz ama şu anda sahalara dönmeden önce kendimize, arkadaşlarımızın dükkanında ufak yollu işler yapıyoruz. Allah razı olsun, bazı arkadaşlarımız bize yardımcı oluyorlar. Ve e, yavaş yavaş kendi cebimde kayıtlı olan müşterilerim beni arıyorlar ve işlerini yavaş yavaş yapmaya başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Instagram kanalımız da faaliyete başladı. Kemal Ustam maileydi arkadaşlar. Bu çift maile bitiyor arkadaşlar. Instagram'da Kemal Ustam yazdıktan sonra son bir M'nin üzerine bir M daha ekliyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızda katıl butonumuz da aktifleşti arkadaşlar. Oraya da katılabilirsiniz. Yani yavaş yavaş e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve kısa bir sürede tekrardan e, işlerimize başlayacağız. Arkadaşlardan arayanlar var. Şu anda neredesin, ne yapıyorsun? Arkadaşlar e, yavaş yavaş dediğim gibi işlerimize başladık.
E, işle ilgili sorudan çok işte bu sağlıksal yönden niye bıraktın diye çok yorum geldiği için bu videoyu çekmeye ihtiyaç duyduk arkadaşlar. Yoksa yorumlara bakarsanız yüzde doksanı niye bıraktın? Tekrardan söylüyorum, rahatsızlıktan dolayı arkadaşlar. Kimseyle bir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. İsmail Usta'nın yanında yirmi beş sene küsür senedir çalıştım. Ve hiçbir sıkıntımız olmadı. Allah'a çok şükür. İsmail Usta bizi yine arıyor. Bize yardımları yapıyor. Allah razı olsun. O bizim abimizdir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.